Diyeceksiniz ki ya ay kalkar kalkmaz ne videosu? Ya kabus gördüm. Gel bütün Galatasaray taraftarı böyle bir kabus görürse böyle Galatasaray son maçta şampiyonluğu veriyor ya. Rio Fenerbahçe'ye. Ya, yani daha yani Dortmund gibi ama asıl bu bunun hala not. Peki Galatasaraylılara soruyorum. Siz 3 sene üst üste şampiyon mu olmak isterdiniz yoksa tekrar Şampiyonlar Ligi'ne mi gitmek yoksa <laughs> kabus görmek mi?